Arkadaşlar merhabalar. Ödevinizi hazırladıktan sonra bana nasıl gönderecek olduğunuza dair açıklamalar yapacağım bu videoda. Lütfen bu videoyu birazcık dikkatli izleyin. Çünkü oldukça önemli ayrıntılardan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki biz sistem olarak Moodle'ı kullanıyoruz. Yani online uşak.edu.tr adresinden giriş yapabildiğiniz bir sistem kullanmaktayız şu anda. Fakat ödevlerinizi bunun yerine Google Classroom üzerinden bize ileteceksiniz. O yüzden ilk yapmanız gereken işlem arkadaşlar, ödevlerinizi hazırladıktan sonra ilgili Classroom sayfasına kayıt işlemi gerçekleştirmek olacak ve ardından ödevi göndereceksiniz. Şimdi ben o kısımdan birazdan bahsedeceğim ama öncelikle ödevi nasıl hazırlayacak olduğunuz kısmına dönelim. Bundan önceki videolarda her bir ödevin içeriğinin ne olduğu ve nasıl hazırlanacak olduğundan bahsettim. Bütün ödevlerinizi grup üyelerinin numaralarıyla isimlendirdiğiniz bir klasör içerisine yerleştirin arkadaşlar. Şimdi ben buraya 8 grup üyesi olduğunu düşünerekten her birinin numarasını tireyle ayırarak bir klasör oluşturdum ve her bir ödev içerisine yerleştirdim. Bu klasör içerisinde aynı zamanda benim sizinle paylaşacak olduğum ödev raporu isimli bir Word dosyası da yer alacak. Bu dosya mutlaka ve mutlaka burada yer alacak çünkü bunun içerisinde grup üyelerinin ismi yazıyor arkadaşlar. Bu bir şablon, siz sadece bunun üzerinde ilgili alanları dolduracaksınız. Şuradaki uyarılara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Grup üye sayısının en az 4, en fazla 8 olacak olduğundan burada da bahsetmişim. Ödev içeriğinde de yer alır bu. Grup üyelerini buraya numara sırasına göre yazacaksınız arkadaşlar. Kafanıza göre değil, bakın numara sırasına göre yazacaksınız. Aynı zamanda bölüm bilgisini mutlak surette doğru şekilde doldurun. Yani hangi bölümse işte sallıyorum radyo, TV, sinema, yanına mutlaka normal öğretim ya da ikinci öğretim olduğuna dair bilgiyi de yazın. Ardından her bir grup üyesinin mail adresini. Bu mail adresleri takip ettiğiniz mail adresleriniz olsun arkadaşlar. Size ulaşabilecek olduğumuz. Ardından bu 8 üye ki bu 4, 5, 6, 7, 8 kaçsa artık üyelerden herhangi birini iletişim kişisi seçerek onun numarasının yanına bir yıldız işareti koyun. Yani 1 numaralı ya da işte ne bileyim 4 numaralı üye iletişim kişisi şeklinde. Olası bir problemde işte ödevin açılmaması, eksik ya da yanlış olması halinde ben o grup üyesine mail yoluyla ulaşacağım arkadaşlar. Buna dikkat edin.
4 ya da 8, 4 ila 8 kişi arası olacak diyoruz grup üyeleri ama bazı istisnalar var. Nedir onlar? Örneğin alttan alan öğrenciler dilerseler tek başlarına yapabilirler ödevi ama bütün ödevleri yapacaklar. Yani 8'ini birden. Aynı şekilde uzaktan eğitim meslek yüksekokulu öğrencileri de hangi ders alıyor olursalar olsunlar dilerseler yine yalnız başlarına ödevi yapabilirler. İsterseler grup olurlar. Onun haricindeki bütün öğrencilerimiz ödevleri en az 4, en fazla 8 kişilik gruplar halinde hazırlayacak arkadaşlar. Bu ödev raporunu da doldurduktan sonra ödevlerle birlikte aynı klasöre koyup ardından bu klasörü bana sıkıştırarak WinZip ya da WinRAR kullanıp sıkıştırarak göndereceksiniz. Şimdi o süreçten biraz bahsedelim. Diyelim klasörü hazırladınız. Ardından geliyorsunuz zip ya da RAR hangisini kurduysanız bilgisayarınıza. Ve oradan arşive ekle diyerek şimdi ben bunu bir RAR arşivine dönüştürüyorum şu anda. Şimdi bunu da yaptıktan sonra ödevin hazırlanma süreci tamamlanmış oluyor. Artık gönderim sürecine geçiyoruz. Gönderim sürecinde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay Classroom'da sizinle ilgili sınıfa kayıt gerçekleştirmek olacak. Şimdi bakın bu bizim RAR arşivimiz. Bunun içerisinden ilgili ödevlere ben ulaşabileceğim ama bunu bana nasıl yollayacaksınız? Şimdi online Uşak Edu.tr'deki ders sayfanızda ödevi paylaşırken arkadaşlar, ödevin ne olduğunu paylaşırken aynı zamanda Classroom'daki sınıf kodlarınızı da paylaşacağım sizinle. Şimdi eğer sizi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı bu sınıfları otomatik olarak atarsa problem yok. Ama atamazsa bu kayıtları manuel olarak gerçekleştirmeniz gerekecek. O yüzden ben bu sınıf kodlarınızı Online Uşak Edu.tr'deki ders sayfalarınıza, aynı zamanda netderslerim.com'daki duyuru kısmına da koyacağım. İlgili sınıf kodunu bulup Classroom'dan bu kaydı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Fakat şuna dikkat edin. Ödevi hazırladıktan sonra ödevi bana sadece grup üyelerinden bir tanesi yollayacak arkadaşlar. Yani 8 kişi aynı ödevi 8 kez yollamasın. Tek bir grup üyesi seçin ve bu grup üyesi Classroom'dan kaydını gerçekleştirip ödevi bana göndersin. Diğer arkadaşlar kayıt isterse olmayabilirler Classroom'dan, önemli değil. Şimdi o kayıt nasıl gerçekleşecek ona bakalım. Şimdi bu sınıf kodu, bu sınıf kodunu kopyalıyorum. Ve ardından hemen Google'a Classroom diye yazıyorum. Bak. Classroom yazdım ve ilk gelen sonuca tıklıyorum. Buradan Classroom'a git dediğiniz zaman arkadaşlar giriş yapmanız gerekecek ve bu girişi numaranız ogr.uşakedu.tr'li mail adresinizle yapacaksınız. Ardından böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Buradan hemen ilk sınıfınıza katılın diyor. Bakın eğer sizi buraya bilgi işlem atamışsa zaten benim dersi burada görürsünüz. İşte görsel tasarım, görsel tasarım 1, grafik ve animasyon.
Ama manuel olarak atanmak gerekirse o zaman kendiniz şu artı butonuna tıklayıp sınıfa katıl deyip şuraya sınıf kodunu yapıştıracaksınız. Ya da yazacaksınız. Şimdi bunu buraya yazdıktan sonra katıl diyorum ve katılım gerçekleştiriyorum şu an. Bir süre sonra bu sınıfa katıldığınızı göreceksiniz ve o sınıfın içerisinde benim paylaştığım ödevle karşılaşacaksınız. Bu ödeve tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada ekle veya oluştur diye bir kısım göreceksiniz. Bakın şu anda bir tanıtım yapıyor dikkat ediyorsanız. Şimdi eğer bu ödevin cevabı hemen buradan yorum morum şeklinde yazılabilecek bir şeyse yazıp tamamlandı olarak işaretleyebiliriz. Ama bizimkisi için ne yapmamız gerekecek arkadaşlar? Az önce oluşturduğumuz RAR dosyasını buraya yüklememiz gerekecek. Şimdi yorum kısmından soru sorabilirsiniz. Bu sorduğunuzu diğer arkadaşlarınız da görür. Gizli yorum kısmından sorarsanız sadece ben görürüm. Ama zaten o iletişim için işte mail adresinizi falan kullanacağınızı yazacağım. Şimdi ben bu ödev öylesine oluşturdum. Çünkü buraya ödev videolarını da ekleyeceğim. Bu videoda dahil olmak üzere. Yine şu talimatları uzun uzadıya yazacağım. Sırf hani bu videoyu çekebilmek için buraya öylesine bir ödev oluşturdum. Ne yapacaksınız burada? İlk yapmanız gereken şu ekle veya oluştur butonuna tıklamak olacak ve ardından Google Drive'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Google Drive'ı seçtikten sonra yükleme kısmına gelip Browse diyerek bilgisayarınızdaki ilgili dosyayı, RAR dosyasını ya da zip dosyasını bulup buraya yükleyeceksiniz. Şimdi şu anda bu upload işleminin gerçekleşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü oldukça yüksek boyutlu bir dosya. Ki buradan da şu sonuca varabiliriz. Ödevinizin son gönderim tarihini beklemeden bu işlemi halletmeniz gerekiyor. Ödevin son gönderim tarihiyle ilgili ben oraya sembolik olarak bir tarih ve saat yazdım ama resmi sınav tarihleri güncellendikten sonra o tarihi güncelleyebilirim. Elimden geldiğince uzun bir süre vereceğim size. Yani resmi sınav takviminde yazan tarihten daha sonrasına bir süre vermeyi düşünüyorum. Ama siz resmi sınav tarihinizmiş gibi şimdiden hareket edin. Ama dediğim gibi ben elimden geldiğince o süreyi uzatacağım. Şimdi upload işlemi bittikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, upload işlemi sonlandı arkadaşlar. Şimdi burada artık sizin yüklemiş olduğunuz RAR dosyası bulunmakta. Eğer bütün işlem tamamlandıysa ve eminseniz artık bu ödevin bana gönderilecek halini buraya yüklediğinizden ardından teslim et butonuna basabilirsiniz. Teslim et butonuna bastığınız zaman işte size diyor ki böyle bir ek var, bu da gönderilecek falan ve bu ödev artık benim panelime düşüyor. Ben sizin yolladığınız ödevi görebiliyorum.
Ha, ödevi erken yolladınız ama daha sonra diyelim fark ettiniz ki bazı şeyleri yanlış ya da eksik yapmışsınız ya da ben sizi uyarmışım. O zaman göndermeyi iptal ettiği tekrar aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Siz ödevi bana gönderdikten sonra arkadaşlar şimdi benim panelime geçiş yapalım. Benim panelimde de ben o ödevin altında sizin gönderdiğiniz dosyaya ulaşabiliyorum. Nereye yüklemiştik ödevi? Bu derse yüklemişiz. Şimdi bakın, sizin gönderdiğiniz ödevi ben burada artık görebiliyorum ve ardından bunu indirip kullanabiliyorum. Yani daha doğrusu değerlendirebiliyorum. Olay bu kadar basit yani arkadaşlar. Yapmanız gereken bu talimatlara uymak olacak. Burada not vesaire görmeyeceksiniz. Notu sistemde göreceksiniz. Sadece bu dosyaları bana ulaştırabilmeniz için bu paneli kullanmış olacağız arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur burada. Olur da bir sıkıntı yaşarsanız bununla ilgili mail atarak benimle iletişime geçebilirsiniz ama yapmanız gereken masa üstünde bir klasör oluşturup, yani masaüstü sembolik olarak kullanıyorum. Bir klasör oluşturup bütün ödevleri içerisine yerleştirip ödev raporunu da onun içerisine koymak. Ödev raporunu istenen talimatlara göre doldurup bu klasörü sıkıştırmak RAR ya da ziple. Ardından sizinle paylaşmış olduğum Classroom sınıf kodundan Classroom'dan girip sınıfınıza kaydolmak. Daha sonrasında da o sınıf içerisinde görecek olduğunuz ödeve cevap ver diyerek ilgili dosyaları Drive üzerinden yükleyip teslim et butonuna basmak. Yapmanız gereken bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Bu işlemi sadece tek bir grup üyesi yapsın arkadaşlar. Anladınız mı? Sadece bir grup üyesi. Yani her üye aynı ödevi bana tekrar tekrar yollamasın. Eğer ödevinizde yanlışlık varsa göndermeyi iptal et deyip ikinci bir kez yollayabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.